Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Sadece bir tur oynuyoruz çünkü mobizen ikide bir gidiyor arkadaşlar. Biliyorum son videosunu çekmiştim ama bugün kararımı verdim. Sonuçta inanmak başarmanın yarısı derler ve inandım ve YouTube'a geri dönmeye başardım. Bir tur oynayacağız arkadaşlar. Çünkü mobizen ikide bir gidip geliyor arkadaşlar. Biraz hastayım. Yarın hastaneye gideceğiz. YouTube'a döndüm diye acaba Melis sevinmiş midir? Bunu bilmem. Hemen bir tur oynayalım şerimizi. Zehra Pro yaptık hesabı. Roblox oynuyoruz. Adopt falan oynuyoruz. Ben Zehra'dan oynuyorum genellikle. Çünkü orada telefon olduğu için telefonda daha rahat oynanıyor. Tablette donarak oynanıyor. Arkadaşlar. Aa, öldük. Ama arkadaşlar YouTube'a geri döndük. Zehra Pro falan yaptık. Bir level onu. Uzun videolar çekmek için deneyeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Dur kapatayım. Bay bay.